Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Pusat Clutch Gamepad Joystick inceleyeceğiz. Kutu açılımı yapacağız. altı yüz ile sekiz yüz T L fiyat aralığında satılıyor. İndirim kuponunuza göre varsa öyle bir kuponunuz daha ucuza alabilirsiniz. Yani daha ucuz dediğimiz yedi yüz lira, yedi yüz yirmi lira. Ciddi kampanyalar olursa belki altı yüz yedi yüz aralığında da bulabilirsiniz. Çift kablosuz denetleyici, wireless üzerinden N S V, Android, P C, X input bağlantısı, N S V için hareket sensörü, N S V ve P C için titreşim sensörü değiştirilebilir. D-pad, yani şu kısım değişiyor. Turbo işlevi, L E D göstergeli, tuşlar L E D'li. yedi yüz miliamperlik pil var. on on iki saat pil ömrü sunuyor kullanımla. Öyle demişler. Bakacağız. İçeriğinde joystick'imiz var. Type-C şarj kablosu var. Bir tane işte değiştirilebilir D-pad var. iki nokta dört gigahertz alıcı. Bir de mobil cihaz tutucu var. Bataryası gömülü, kabloyla şarj oluyor. Şarj kafası yok. Açalım hemen. Kutu içeriği bu şekilde. Ben dersem bu kablosu. Evet. Type-C kablo. Bu da şu parça. Telefon tutacağı. Vallahi güzel. Elde tutma hissi güzel. Eli yoracak gibi gözükmüyor. Şu kısımdan tuttuğunuzda kavruyor elinizi. Yani bir sponsorluk anlaşmamız vesaire yok. Şu tuşlar biraz böyle kalite olarak zayıf geldi bana. İyi iyi, kötü değil ama hani PlayStation, Xbox kullanmış birisi olarak biraz farklı geldi. Oyuncak hissi yok. Tuşlar da gayet güzel. Oo, bu çok iyiymiş. Yani bunu bununla değiştirebiliriz. Herhalde çekince çıkıyor. Evet. Kolay. Easy. Ha, bunu fazladan mı koymuşlar? Mı? Yok. Evet, oturdu. Dilerseniz bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Takması çıkarması kolay. Yani hemen bir anda kırılacakmış gibi durmuyor. Ancak şurada bir açıklık var. Bunu üreticiye yazacağız. Bu normal gelmedi bana. Ha, bu tarafta da var. Bu tarafta da var. Normalmiş. Evet. Her köşede açıklık var. Zannedersem kasıp kırılmasın diye. Hissi güzel. Bunlar da iyi. Şuralar yumuşak değil. Yani çok yumuşak değil. Zamanla yemez. Şimdi şurada bir yerimiz var. Böyle çekince çıkıyor. Ok işareti koymuşlar. O bağlantı U S B'si, dongle'ı. Neyse. Bunu bilgisayara takıyorsunuz.
Ve iletişim kuruyor. Bu wireless herhalde. Bir de bunun içinde Bluetooth var. Çünkü cep telefonuyla da iletişim kuruyor. Ona bunu takamayacağımıza göre cep telefonuyla Bluetooth üzerinden iletişime geçiyor. Şeyle de bilgisayar vesaire Bluetooth yoksa onlarda bu dongle'la iletişime geçebiliyorsunuz. O zaman bu da cep telefonu aparatı. Buraya takılacak. Onu da deneriz. Evet, oturdu. Bakın şu çok güzel. Neden mi? Yani bazıları çok sert oluyor. Telefonu eziyor ya da pırt diye atıyor telefonu. Ama bu o kadar sert değil. Çok yumuşak da değil. Şu herhalde açılacak mı acaba? Burada mıknatıs mı var? Ha evet. Şu araya sokuyorsunuz. Telefonun boyutuna göre ayarlıyorsunuz. Kullanıyorsunuz. Telefona da şeyle bağlanıyor. Çalışıyor mu ona da bakalım. Açıldı. Bunların kitapçığında yazıyor işte aydınlatmasını değiştirebiliyor musunuz? Şu an herhalde arama modunda. Harfler içte. Kitapçığını biraz ben inceledim. Bayağı detaylı kitapçı. İşte bağlantı için diyor işte back tuşuna basın, B tuşuna basın. İşte ne bileyim ışık rengini değiştirmek için home'a basın, şuna basın, buna basın. Böyle bayağı alengirli şeyler var. Turbo tuş da atayabiliyorsunuz. Hepsini yazmış adamlar kitapça detaylı olarak. Şimdi bunu bir oyunda deneyelim biz. Cep telefonunda da deneyelim. Ondan sonra sonuçlar nasıl, güzel mi, bu paraya alınır mı, şarjı ne kadar gidiyor? Hepsini anlatalım. Bu şekilde cihaz arayanlar için de güzel bir bilgi, güzel bir kaynak olsun. Arkadaşlar şimdi cihazı şarja taktım. Şarja takınca şu ışık ve şu ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Kitapçığında da yazıyor. Şarj olma işlemi bitince sadece bu şekilde ledler yanıyor. Şu an doldu. Kısa sürede doldu. Zaman tutmadım. Şimdi arkadaşlar bilgisayar bağlantısı için home tuşuna basıyorsunuz. Bekliyorsunuz arama modunda. Şu anda bağlandı. Bakın fareyi oynatabiliyorsunuz. Oyuna girelim. Nasıl acaba? Şansımıza Ruslar geldi.
Сука, я в тёмках тусовалась с ХТшником.
Ругаться мат там.
Bakın.
Я тупо в тёмках тусовалась с каким-то ХТшником, рядом стол ничего не делал. Но потом убили.
Gayet iyi. Biraz internetimiz kötü ama ölü bölge falan yok.
Пуш, пуш, пуш. Да.
Şuna bakalım.
Давайте уйдем.
Yani çok iyi, çok iyi. Tabii C S G O için uygun bir oyun değil bu. C S G O Gamepad ile oynanmaz. Ama iyi, başarılı. Şunlara bakalım. Turbo tuş atayabiliyorsunuz. Yani bastığınızda sürekli ateş ediyor. Biz atamadık öyle bir tuş.
Şimdi çıkalım oyundan. Şimdi bilgisayar performansı olarak iyi bir joystick. Gerçekten iyi. Ben beğendim. Hoşuma gitti. Tuşlara basması falan insan elini yormuyor. Güzel hareket ediyor. Tepkileri iyi. Zamanla tepkiler veriyor. Haberleşmesi iyi yani P C ile. Birazdan cep telefonunda da deneyeceğiz. Onda da haberleşme iyidir diye düşünüyorum. Ona Bluetooth üzerinden bağlanacak. Yani ayrıca bir Bluetooth'u var. Benim bu joystick ile ilgili kafama takılan tek bir şey vardı. O da pilinin gömülü olması. Onunla ilgili şu an bir şey yapmadık ama yani üç dört yıl sonra, iki yıl sonra pil bakalım sıkıntı verirse herhalde dışarıdan bir pil alınıp takılır. İlk fırsatta da bunu söküp, hani sağlamken söküp iç yapısını da size göstereceğim. Hem piline de bakmış oluruz o zaman. Zaten yıldız uçlar kullanmışlar. Başarılı, güzel yani. Bir de şeyi söyleyeceğim. Bu tuş renkleri aynı. Yani şuna bastığınızda şöyleydi zannedersem. Tuş renklerini kapatabiliyorsunuz ya da açıyorsunuz. Ama renkler bu şekilde. Yazı silinmesi söz konusu olamaz. Şunlar da belki, belki o da. Ama bunlar da imkansız. Çünkü yazılar tuşun dibinde. Güzel bir sistem yapmışlar. Bu da aynı şekilde. Şunu kullanmadık. Bu da bir işe yarıyor. Tuşmuş atanıyordur. Bir şeyler yapılıyordur. Kitapçığında her şeyi detaylı yazmışlar zaten. Güzel bir kitapçığı var. Her dilde var. Hangi dilde okumak istiyorsanız. Detaylı, karışık olmadan böyle insanların anlayacağı şekilde yazmışlar. Genelde çok karışık oluyorlardı ama bu basit. Şimdi cep telefonunda deneyelim. Bakalım onda nasıl. Arkadaşlar telefonu gamepad'e bağlamak çok kolay. Bluetooth açıkken Home tuşuyla B tuşuna aynı anda basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Direkt olarak bağlıyor bu şekilde. Bayağı zevkliymiş. Ben telefonda joystickle oyun oynayan bir insan değilim. Hatta hayatımda ilk defa bir telefona joystick bağladık. Bu kadar zevkli olacağını düşünmemiştim. Bayağı iyi. Yani insanın oyun konforunu arttırıyor. Bütün tuşlar çalışıyor, faal. Oyun ayarlarından tuşları atayabilirsiniz de. Yani öyle bir şeyler de vardır. Bakmadım ben. Şu an bir N O S açtık biraz. Hızlanalım. Şu an iki tuşa beraber basıyorum. Hem N O S'a hem hıza. Şimdi N O S'tan çektim ayağımı. Bir deneyeceğim bakalım ikisi bir anda çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi bütün tuşlar aynı anda çalışıyor. Bu da güzel. Şunlar kamera açısını mı değişti? Bu fren. Evet. Geri gideceğiniz zaman kamera açısı değişiyor. Güzel, başarılı. Telefonu da güzel tutuyor. Yani sonuç olarak değerlendirirsem bence güzel bir joystick, gamepad.
Telefonu böyle çok sıkıp şu kısmı zarar vermiyor. Bilgisayar bağlantısı iyi. Telefon Bluetooth bağlantısı iyi. Tuşlar iyi. Kalitesi, malzeme kalitesi iyi. Sadece şunlar renkten de olabilir. Burada biraz kalite eksik gibi. Şeyinde değil yani, basması falan değil. Dış plastik. Bilemiyorum. Yanılıyor da olabilirim. Ama şu kısım, yani her şeyi elinize tuttuğunuzda ağırlığı ya da hafifliği, yapısı, kalite. Güzel, güzel yapmışlar. Ben beğendim. Yani videoyu daha fazla uzatmaya gerek yok. Umarım bu tarz joystick arayanlar için güzel bir kaynak olur. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.